Charles Fellow notlarında Türkler arasında yaşayan birisinin e, dikkatini çeken temel özellik onların konukseverlikleridir. Bunu bulunduğum her yerde paşadan dağ başındaki çadırında yaşayan yörüğe kadar herkeste gördüm. Hangi dinden, hangi milletten olursa olsun ayrım gözetmeksizin herkesin tek düşüncesi vardır. İnsanlara yardım etmek. Böylece Osmanlı toplumundaki konukseverliğe dikkat çekmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ndeki konukseverlik ile ilgili bir durum olamaz? A şıkkı din farkı gözetmeksizin herkesi Tanrı misafiri olarak görmek kesinlikle bunun bir örneğidir. Bakın ne dedi? Hangi dinden olursa olsun dedi. A şıkkına ulaşabiliriz. Kervansaraylarda üç gün boyunca yemek, içmek ve benzeri ihtiyaçlardan ücret almamak yine insanlara yardım etmenin bir sonucu olacağı için konukseverlikle ilgili bir durum olarak karşımıza çıkar. Her mahalleye cami ve medrese yaptırmak arkadaşlar bu Osmanlı kültürünün bir parçasıdır. Konukseverlikle alakası olmayan bir durumdur. Çünkü zaten Osmanlı kendisi İslamiyet'i benimsemiş bir devlettir. Medrese yapmak da yine kendi toplumuyla ilgili olduğu için bunun konukseverlikle bir alakası yoktur. Yabancıların karnını doyurmak, son bölümde dikkat ederseniz insanlara yardım etmek, konukseverlik, elinde ne varsa yedirmek olduğunu söylediği için D şıkkına da ulaşabiliriz. Ancak buradan sorumuzun doğru cevabının C şıkkı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu bin dört yüz elli üçten bin dokuz yüz dokuz yılına kadar Balkanlarda Yunanistan gibi yönetimi altında olan ülkeleri sıkı kontrol altında tutmuştur. Her ne kadar bu ülkelerden birçoğu kendi kültür ve tarihlerine odaklanmış, e, odaklanmak istemiş olsalar bile birçok bölgede Osmanlıların o yerlerin yemek kültürleri üzerinde çok büyük etkisi olmuştur. Değişik bölgelerde yer alan ülkeler kendi yemek tarifleri ve pişirme yöntemleri ile övünürler ancak yemeklerinde kullandıkları baharatlarda ve pişirme tekniklerinde benzerlik görülmektedir. Bu benzerliğin en belirgin şekilde gözüktüğü alan ise benzer yemeklerin farklı şekilde yazılmalarıdır. Yufkadan yapılan bir tatlı olan baklava birçok kültürde bu şekilde yazılırken Yunanca'da baklavas şeklinde yazılmaktadır. Bir diğer alan ise Türkler farklı ülkelerde salataya zeytinyağı koymak ya da kuzuyu pişirme yöntemleri gibi değişik yemekler ve yeme usullerinin yanı sıra başka ülkelerden etkileşim yolu ile edindikleri bilgileri de yaymışlardır. Bugün Avrupa ve Balkanlarda kahve, baklava, kebap, pide, dolma gibi Türk yemek kültürüne ait birçok unsuru görmek mümkündür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebebini doğru olarak açıklamaz? A şıkkı, Türklerin kültürel etkileşime açık bir millet olması kesinlikle bu durumun sebebidir arkadaşlar. Çünkü Türkler eğer bu durumu e, benimsemeselerdi e, o oralarda Balkanlarda Türk yemekleriyle karşılama, e, karşılaşmazdık. Demek ki Türkler kültürü, e, kültürel etkileşime açık ki böyle bir sonuca ulaşabiliyoruz.
Türk olmayan halkın kültürlerini tamamen terk edip Türk kültürünü benimsemesi. Arkadaşlar tamamen terk edip Türk kültürünü benimsemesi gibi bir durum söz konusu olmayacağı için B şıkkını söyleyemeyiz. Osmanlı Devleti'nin Batı'yı kültürel yönden etkilemesi. Bakın bugün Batı'da kahve, baklava, kebap, pide ve dolma gibi Türk yemekleri yeniliyor dediyse demek ki Osmanlı Devleti Batı'yı kültürel yönden etkilemiştir. Osmanlı Devleti'nin iskan politikasının etkili olması kesinlikle çok güçlü bir çeldirici, ancak bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü oraya giden Türkler zamanla orada oranın kültürünü de değiştirmişlerdir. Zaten bu durumun sonucu olarak karşımıza çıkar. Ancak burada açıklamaz dediği için sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Buna göre verilen metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? İstanbul'daki imaretler. İstanbul'da okullardan sonra en önemli yapılar imaret denilen bakım evleridir. Bunlar fakir ve bakıma muhtaç insanların doyurulması için yaptırılmışlardır. Bir aşçı fakir ve bakıma muhtaç insanlara burada yemek hazırlar. Düzenli olarak her isteyene etle karışık pirinç yemeği, suyla karıştırılıp mayalanan irmikten yapılan boza adındaki içecek ve bir somun ekmek dağıtılır. Bu bağıştan zengin, fakir, Hristiyan, Yahudi ve Türk ayrımı yapılmadan herkes yararlandırılır. Özellikle de yolcular için bu düzenleme çok faydalıdır. Her yolcu böyle bir imarette üç gün kalıp bütün olanakları kullanabilir ama üç, süre üç günü geçerse istismar kuşkusu uyanır ve kendisine yol gösterir. Biz de İstanbul'a yaptığımız yolculuk sırasında birçok kez bu tür ikramlarla yararlanmıştık. İmaret evleri gayet düzgün ve temiz binalardır. Yemeklerin sunulduğu çok sayıda odaları vardır. Yemekten sonra konuklar evlerine veya hanlarına çekilirler. Biz de birkaç geceyi bu binaların içinde geçirdik. Kafilemize katılanlardan bazıları sunulan yemeklerden yediler, bazıları da bizim aşçımızın yemek hazırlamasını beklediler. İtibarlı kişiler ve yüksek konumdakiler beyefendiler de böyle imaretlere katkıda bulunurlar ve çeşitli, bu çeşit yardımlardan kaçınmazlar. Ayrıca önemli camilerin ve mescitlerin yakınında genelde herkese açık konuk evleri bulunur. Yabancılar buraya atları, uçakları ve beraberindekileri, beraberlerindeki eşyalarıyla yerleşebilirler. Bu konuk evlerinden de yolculardan ücret alınmaz. Konuk burada sadece yağmurdan, fırtınadan korunma ve konaklama imkanı bulur. Buna göre verilen metinden hangisi çıkarılamaz dedi. A şıkkına bakıyoruz. İmaretler Osmanlı Devleti'nde sosyal devlet anlayışının bir örneğidir. Doğrudur arkadaşlar. Böyle bir çıkarım kesinlikle yapabiliriz. Çünkü sosyal devlet demek vatandaşının ihtiyacını karşılayan, vatandaşına yardım eden devlet demektir. İmaretlerde yoksul halkın doyurulması ve zorda kalanın bakılması olduğu için A şıkkı sosyal devlet ilkesinin bir örneğidir. Doğrudur. İhtiyaç sahibi insanlara din farkı gözetilmeden yemek verilirdi bilgisi de doğrudur arkadaşlar. Üst tarafta dikkat ederseniz burada tam olarak Başta zengin, fakir, Hristiyan, Yahudi ve Türk ayrımı yapılmadan dedi. Yani bu bilgiye de rahatlıkla ulaşabiliriz. İmaretlerde kalmak isteyen kişi istediği kadar kalabilirdi. Arkadaşlar bakın üç günden sonra o kişiye yol gösterilirdi dedi. O yüzden kesinlikle istediği kadar kalabilirdi çıkarımını buradan yapamayız. Konuk evlerinde insanlardan ücret alınmaz ve ihtiyaçları karşılanırdı. Son bölümde zaten bunu söyledi. Yolculardan ücret alınmaz ve ihtiyaçları karşılanırdı diye bunu da vurguladığı için D şıkkına da ulaşabiliriz. Burada çıkarılamaz olanı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Metne bakarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı mimari eserlerinde hayvanları korumayı da ihmal etmemiştir. Yine kuşlar için büyük yapıların çatılarına ya da duvarlarına kuş evleri yapılmıştır. Mezar taşlarına kuşların su içebileceği bölümler yaptırmıştır. İstanbul Fatih Camisi, Kastamonu İbn Necar Camisi ve Amasya Sultan Beyazıt Camisi, Amcazade Hüseyin Paşa Mektebi, Beyazıt Seyit Hasan Paşa Medresesi gibi eserlerde bu kuş evlerini görebiliriz. Helmut von Moltke, Türkiye Mektupları adlı eserinde Türkler hayırseverliklerini hayvanlara karşı bile gösterirler. Üsküdar'da bir kedi hastanesi bulunur. Beyazıt Camii'nin avlusunda da güvercinler için bir bakım yeri vardır diye yazmıştır. Şimdi metne bakacağız ve çıkarım yapacağız. Hangisine ulaşılabilir dedi birinci öncül. Mimari eserler yapılırken hayvanlar da düşünülmüştür. Doğrudur. Hayvan evleri, kuş evleri yapıldıysa hayvanlar da düşünülmüştür bilgisi doğrudur. Hayvanlara gösterilen hayırseverlik dini ve insani kaynaklıdır. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü bunu insanlarımız o dönemde hem dini bir gereklilik hem de insani, vicdani bir görev olarak yapmışlardır. İkinci bilgimiz de doğrudur. Türklerin merhametli oluşu yabancıları da etkilemiştir. Bakın bu durumu Helmut von Moltke anlattığı için demek ki etkilenmiştir. Demek ki üçüncü bilgimiz de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.